Uzak dağların eteklerinde saklı bir köy vardı, Yeşilova. Burada doğayla iç içe yaşayan, sevgi dolu küçük bir kız vardı. Adı Yonca'ydı. Güler yüzlü, çalışkan ve hayvanları çok seven bir çocuktu. Her sabah horoz sesiyle uyanır, tavuklara yem verir, çiçekleri sular, yaşlılara yardım ederdi. En çok sevdiği yerse köyün dışındaki çiçekli çayırlıktı. Burada bir efsane anlatılırdı. Toprağın derinliklerinde saklı olan bir cevher varmış. Adı İyilik Yoncası. Bu taş, yalnızca kalbi temiz kişiler tarafından bulunabilirmiş ve dünyaya iyilik yayarmış. Bir gün köye, şehirden bir adam geldi. Üzerinde siyah bir önlük, elinde gıcırdayan bir yemek arabası vardı. "Ücretsiz mantar çorbası, taptaze ve nefis," diye bağırdı. Yonca temkinliydi. "Bu mantarları nereden topladınız?" diye sordu. Adam gülümsedi. Sesi sakindi ama gözleri soğuktu. "Ben yılların ustasıyım, küçük hanım. Güven bana." O gece, köyde çorbayı içen herkes derin bir uykuya daldı. Sadece biri ayaktaydı, Yonca. Çünkü o çorbayı içmemişti. Ertesi sabah köy sessizdi. Yonca kapı kapı dolaştı ama herkes uyuyordu. Sadece köyün sadık köpeği Karabaş uyanıktı. Yonca Karabaş'la birlikte aşçının arabasını takip etti. Ormanda bir çadırın yakınında aşçının kendi kendine konuştuğunu duydu. "Sonunda köylüleri etkisiz hale getirdim. Şimdi o cevheri bulacağım. İyilik taşını ele geçirip dünyayı yöneteceğim. Kimse beni durduramaz." Yonca'nın kalbi hızlı hızlı çarpmaya başladı. Efsane gerçekti ve o taş gerçekten de tehlikedeydi. Ne yapacağını bilemeden çayıra gitti. Dizlerinin üstüne oturup başını ellerine gömdü. Tam o anda gökyüzünden rengarenk kelebekler belirdi. Yonca şaşkınlıkla baktı. "Beni mi çağırıyorsunuz?" diye fısıldadı. Kelebekler rüzgar gibi hafifçe süzüldü ve çayırın ucundaki bir ağacın kovuğuna yöneldi. Yonca takip etti. Kovukta yumuşak bir ışık parlıyordu. İçeri uzandı. Parmağı bir taşa dokunduğunda tatlı bir ses duyuldu. "Sadece içi temiz olanlar beni bulabilir. Ama kötülüğü yenmek için cesaret gerekir Yonca." Yonca gözlerini kapatıp içini dinledi. "Hazırım," dedi. "Köyümü kurtarmalıyım." Cevheri cebine koydu ve ormanın derinliklerine, aşçının çadırına doğru ilerledi. Bay Karabiber onu görünce gülümsedi. "Demek sen de gelmeye cesaret ettin. Taşı ver." Yonca elini uzattı ama cevheri sıkıca tutuyordu. "Bu taş sadece iyiliğe yanıt verir. Eğer almak istiyorsan önce içindeki kötülüğü bırak." Bay Karabiber güldü. Sonra öfkelendi. "Saçmalık," dedi. Elini uzatıp taşı zorla almaya çalıştı. Ama taşın ışığı sönmeye başladı. Yonca gözlerini kapattı. Yüreğinden geçenleri fısıldadı. "Köyüm uyansın. Karabiber kötülükten vazgeçsin. Her şey iyileşsin."
O an gökyüzünden bir ışık yayıldı. Taş yeniden parladı. Bay Karabiber yere çöktü. Gözlerini açtığında ise şaşkın bir tebessümle sordu. Ne yaptın bana? Kalbim sanki hafiflemiş gibi. Yonca elini uzattı. İyilik bulaşıcıdır, dedi. Köye döndüklerinde yaşlılar, çocuklar, çiftçiler uyanmıştı. Herkes Yonca'ya sarıldı. Ama bu kez farklıydı. Artık herkesin kalbinde biraz daha fazla sevgi, biraz daha fazla iyilik vardı. Bay Karabiber artık köyde kaldı. Gerçek sebzelerle, sevgiyle yemek pişirmeyi öğrendi. Yonca her gün çayıra gidip Cevher'le konuştu. Belki de artık bir sırdaşı vardı ve her gece yıldızlara bakıp şöyle fısıldadı. İyilik varsa her şey mümkündür.